Sorularla Risale sitemize gelen bir soru şöyle. Hizmetten ve Risalelerden sadece kendi anladığımız şekli tek hakikat kabul edip başka türlü düşünenleri kabul etmemek doğru olur mu? Bu noktada ittifak şart mı?
Şimdi burada tabii çok yanlışa gittiğimiz vakitler oluyor. Üstad Hazretleri 22. mektupta Uhuvvet Risalesi'nde sen mesleğini ve efkarını hak gördüğün vakit mesleğim haktır veya daha güzeldir demeye hakkın var.
Evet.
Fakat sadece hak benim mesleğimdir ya da fikrimdir demeye hakkın yoktur diyor. Bu aslında bu sorunun temel cevabıdır.
Evet.
Ne demek? Sen fikrini hak görebilirsin. Bir mütalaa ortamı var, bir ders ortamı var, bir müzakere ortamı var. Sen dersin ki ben bunu böyle anlıyorum. Bu anladığın doğru mu? Eğer Risale-i Nur'un tamamına zıtlığı yoksa Risale-i Nur'dandır deriz. Ama benim bulduğum bu mana sadece bu doğrudur. Ondan sonra sen konuştuğun yanlıştır dedin mi? O zaman ne oldu burada? Sen üstadımızın verdiği bu kriteri anlamamışsın demektir. Belki bizden daha iyi izah edersin bu cümleyi. Ama anlama noktasına geldiğimiz vakit sen burada sınıfta kalıyorsun demektir. Dolayısıyla Risale-i Nur bir okyanus gibidir. Bu okyanusta herkesin istifade edebileceği bir alan vardır. Herkes de bu okyanusa girip rahat bir şekilde yüzebilir. Sadece ben yüzebilirim dedin mi? Diğerleri buna muhatap olamıyor dedin mi? Burada ciddi manada bir enaniyet var. Enaniyetli olmak da Risale-i Nur talebeliğine kesinlikle yakışmaz.
Boğulma tehlikesi var yani.
Şimdi mesela üstadımız bir yerde şöyle bir ifade kullanıyor. Zihniyeti inhisar hubbu nefisten gelir. Sonra maraz oluyor, sonra niza çıkıyor diyor. Ondan niza çıkıyor. Şimdi ne demek zihniyeti inhisar? Yani sadece kendine sen güven duydun mu? Sen sadece kendi zihniyetine bu manada inhisar muhabbet ettin mi? Değil mi?
Tek elini almak yani.
Tekenni aldın mı? O zaman ne oldu sen? Ondan sonra hastalık başlıyor. Ondan sonra niza çıkıyor. Şimdi düşünün ki mesela Uhuvvet Risalesi'ndeki bu düsturu anlamadığımız vakit ya da İhlas Risalesi'ndeki bu düsturları anlamadığımız vakit, değil mi? Eğer İmam-ı Azam dese ki sadece benimki doğrudur, İmam-ı Şafii'nin yanlıştır. Olur mu? Onun için üstadımız diyor ki biz diyor musavibeyiz diyor. Tahtiyeciler var ve de musavvibeciler var. Tahtiyeciler diyor ki benim mezhebim haktır, diğeri yanlıştır, doğruya ihtimali var.
Tahtiye. Musavvibeciler diyorlar ki bizim de haktır. Karşıdaki mezheplerin de fikirleri haktır. Ama onların yanlışa ihtimali var. Bak. Biz musavibeyiz diyor. Ben şu anda herhangi bir cemaat için ya da cemaatim içindeki herhangi bir meşrep için ya da meşrebim içindeki herhangi bir fert için ne diyeceğim? Benim bu fikrim doğrudur. Diğeri de doğrudur. Risale-i Nur'dan ikisi de bu cümleden matluptur ikisi de diyeceğim yani. Ama an şart ki Risale-i Nur umumuna zarar veren bir manayla bu ifadeyi kullanmasın.
Varsa bir yanlışlık zaten ortaya konulur.
Varsa yanlışlık, ben diyeceğim ki senin bu yanlışın var şu cümleye, şu ifadeye göre.
Evet.
Bazen oluyor bizim mesela müzakerelerde, sen de bilirsin. Bir ifade kullandın mı mesela yanlışsa hemen oradan bir kardeş abi siz böyle dediniz ama Risale-i Nur da şöyle diyor, üstadımız böyle diyor. O zaman hemen sen kendi ifadeni değiştirme ihtiyacı hissediyorsun. Orada yanlıştan niye ısrar edesin?
Evet.
Ya da bir kardeşimizin böyle bir yanlışı varsa yine onu kırmayacak şekilde, değil mi? Lütufla güzel bir şekilde o cümlenin ıslahına gitmen lazım. Neticede bu müzakere niye yapılıyor? Doğruyu bulmak için. Doğru tek midir? Hayır. 10 tane manada doğru olabilir. Kur'an-ı Kerim'de diğer mesela bir cümlenin sadece izahı budur dense ne olur? Kur'an-ı Kerim'e yanlış bir bakış açısı olur yani. Dolayısıyla 350 bin tefsirin her birisi bir manaya farklı ifadeler kullanmış olabilir, farklı izahlar yapmış olabilir. Kur'an-ı Kerim'in tamamına, hadis-i şeriflere zıt olmamak şartıyla, kavaid-i Arabiye'ye zıt olmamak şartıyla, usulü imaniye zıt olmamak şartıyla o bulunan manayı da ne diyor alimler? Bu da Kur'an'dandır diyorlar. Ama Kur'an değildir. Dolayısıyla Risale-i Nur'un cümlesi birdir ama izahlar 10 olabilir, 100 olabilir. Bunların hepsi Risale-i Nur'dan matluptur, maksuttur, o cümleden kastedilmiştir denebilir yani.
O denizin bir katresi yani.
O denizin bir katresi.
Evet. Bir cümlesi var üstadın 20. lemada. Hem ihlas ve hakperestlik ise Müslümanların nereden ve kimden olursa olsun istifadelerine taraftar olmaktır. Yoksa benden ders alıp sevap kazandırsınlar düşüncesi nefsin ve enaniyetin bir hilesidir. Bu cümleyi şimdi fikir olarak da düşünebiliriz.
Evet.
Herkes benim fikrime gelsin.
Evet.
Başka fikirler iyi değildir. Ben onları kabul etmiyorum düşüncesi nefsin ve enaniyetin hilesi oluyor.
Aynen öyle. Amin.